Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle İngilizce dokuzuncu sınıf ikinci dönem birinci yazılısı için hazırlık çalışması yapacağız. Hemen ilk sorumuz ile başlıyoruz. Aşağıdaki cümleleri simple past tense, yani Türkçedeki karşılığı ile geçmiş zaman ile tamamlayınız şeklinde bir soru ile karşılaşıyorum. Arkadaşlar, örneğimizi yapmadan önce geçmiş zaman simple past tense'te ben cümlemi kurarken nelere dikkat ediyorum, hangi yolu izlemeliyim ona bakalım. Eğer ben simple past tense yani geçmiş zamanda olumlu bir cümle ifade etmek istiyorsam öncelikle arkadaşlar öznemi yazıyorum. Özneler arasında herhangi bir ayrım yok. Yani her öznenin almış olduğu kendinden sonra farklı bir yardımcı fiil yok. O yüzden öncelikle kullanacağım özneyi seçiyorum. I, you, we, they, he, she, it öznelerinden herhangi birini seçtikten sonra gelecek olan fiilimin ben durumuna bakıyorum. Eğer benim öznemden sonra gelen fiilim düzensiz bir fiil ise ben bu fiilin ikinci halini alıyorum. Düzensiz bir fiil ise ikinci halini alıyorum. Eğer öznemden sonra gelen fiil düzenli bir fiil ise ben fiilime ed takısı ekleyerek geçmiş zamanda olumlu cümlemi ifade etmiş oluyorum arkadaşlar. Eğer ben geçmiş zamanda olumsuz bir cümle ifade etmek istiyorsam yine öncelikle öznelerimi yazıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu cümleye hangi özne ile başlayacaksam onu yazıyorum, seçiyorum. Ardından olumsuz bir cümle kuracağımdan dolayı didn't ekliyorum arkadaşlar. Didn't, olumsuzluk anlamı katmak için standart olarak didn't ekliyorum. Didn't'tan sonra ise fiilin birinci halini olduğu gibi yazıyorum. Ben didn't'tan did not şeklinde de bahsedebilirim arkadaşlar. Did not, didn't'ın açılımıdır. Siz bunu didn't olarak da yazabilirsiniz, did not olarak da yazabilirsiniz. Fakat ikisini farklı bir şekilde görürseniz, yani bir didn't bir did not olarak görürseniz ikisinin de aynı şey olduğunu bilin diye söylüyorum. Peki ilk sorumda ne demişim? I blah blah visit my uncle last week. Geçen hafta amcamı ziyaret ettim diyecekmişim. Arkadaşlar, burada yapmam gereken tek şey öznemi yazmışım. Arkasından gelecek fiilime bakıyorum. Benim fiilim ne? Visit. Visit ne? Ziyaret etmek. Peki visit fiili arkadaşlar düzenli bir fiil mi? Düzensiz bir fiil mi? Düzenli bir fiil. Düzenli bir fiil olduğunda ben ne yapıyordum fiilime? Ed takısı ekliyordum. O zaman ben I visited my uncle last week diyerek ben geçen hafta amcamı ziyaret ettim şeklinde cümlemi ifade ediyorum. İşte bu kadar basit. İkinci olarak sen bizimle gelmedin diyecekmişiz. Çünkü burada olumsuz bir cümle ifade etmemiz bizden isteniyor. Peki ben geçmiş zamanda olumsuz bir cümle ifade etmek istiyorsam ne yapıyordum? Öncelikle öznemi yazıyordum. Arkasından klasik olarak didn't'ı getiriyorum arkadaşlar. Ardından ise fiilimin birinci halini, yani fiili olduğu gibi yazıyorum. You didn't come with us diyerek sen bizimle gelmedin şeklinde cümlemi ifade etmiş oluyorum. İşte bu kadar basit. Üçüncü olarak Dün hastaneye gittik diyeceğiz arkadaşlar. Öznemi yazdım, arkasından fiilim gelecek. Peki ben olumlu bir cümleden bahsedeceğim. Olumlu cümlede ben ne yapıyordum öznemi seçtikten sonra? Benim fiilim düzenli bir fiil ise ed takısı ekliyordum. Düzensiz bir fiil ise ikinci halini alıyordum. Peki go fiili düzenli fiil mi, düzensiz fiil mi? Düzensiz bir fiil. Peki go'nun ikinci halini arkadaşlar, verb two'su went, verb two şu şekilde ikinci hali anlamına geliyor. Went, we went to the hospital yesterday diyerek biz dün hastaneye gittik şeklinde cümlemi ifade ettim. Onlar arabayı tamir ettiler diyeceğiz arkadaşlar. Burada yapmam gereken repair'a bakıyorum. Öznemi yazdım. Repair düzenli fiil mi, düzensiz fiil mi? Düzenli fiil. Ed takımı ekledim. Repaired the car. They repaired the car diyerek onlar arabayı tamir ettiler diyorum. Burada onlar İspanyolca çalışmadılar diyecekmişim. Çünkü olumsuz bir cümleden bahsedeceğim. Olumsuz cümleden bahsederken ben ne yapıyorum? Burada öznemi seçmişim. He, o erkeklerde o. Peki he'yi seçtikten sonra ne yapıyorum? Standart olarak olumsuz bir cümle kurduğum için didn't'ı getiriyorum. He didn't arkasından fiilimin birinci halini yazıyorum. He didn't study Spanish. O İspanyolca çalışmadı şeklinde cümlemi ifade ediyorum. O beni aradı diyecekmişiz. Öznemi getirdim. Arkasından call fiili, düzenli fiil mi, düzensiz fiil mi ona bakıyorum. Düzen, düzenli bir fiil, düzenli bir fiil olduğundan dolayı, olduğundan dolayı ed takısını getirdim. She called me, called me diyerek o beni aradı şeklinde cümlemi ifade ediyorum. O oyuncaklarıyla oynadı diyecekmişiz arkadaşlar. It'ten kastımız kedi olabilir, köpek olabilir ya da herhangi bir hayvan. Bu bahsettiğimiz hayvan oyuncaklarıyla oynamış. Peki burada ben öznemi yazdım it olarak. Arkasından özne, e, fiilimi getireceğim. Olumlu cümle, olumlu cümlede ne yapıyordum? Öznemi seçtim, it'i aldım. Arkasından play fiili, düzensiz fiil mi, düzenli fiil mi, düzenli fiil, düzenli fiil olduğundan dolayı ed takısını getirdim. Ve bu sorumu da mükemmel bir şekilde ifade etmiş oldum arkadaşlar. Peki olumlu ve olumsuz cümle halini gördük. Eğer soru cümlesi olsaydı ne olacaktı arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz. Burada yapmamız gereken tek şey arkadaşlar, tüm öznelerden önce did'i getiriyorum. Did'den sonra öznemi seçiyorum. I, you, we, they, he, she, it şeklinde. Ardından ise fiilimin birinci haline getiriyorum. Mesela they repaired the car. Onlar arabayı tamir etti dedik burada, değil mi? Peki şunu diyelim. Onlar arabayı tamir etti mi şeklinde soralım. Did'i getirdim. Arkasından ne yapıyorum? Öznemi alıyorum. Öznemi seçtim. Did they? Fiilim ne? Tamir etmek. Fiili olduğu gibi aldım birinci halinden dolayı. Did repair the car? Onlar arabayı tamir etti mi? Şeklinde sorumu oluşturmuş oldum. Ve simple past tense'i mükemmel bir şekilde anlayarak yine simple past tense yani geçmiş zaman ile cevaplandırabileceğimiz sorulara geçtik. What did you do yesterday? Ne diyor? Dün ne yaptın? Dün okula gittim diyelim arkadaşlar. Ne yapacağım? Olumlu bir cümle kuracağım. Olumlu cümlede yani geçmiş zamanda öncelikle ne yapıyorum? Öznemi getiriyorum. Peki ne yaptım? Okula gittim. Fiilim ne? Gitmek. Peki gitmek İngilizce'de neydi arkadaşlar? Go. Go düzenli bir fiil mi? Düzensiz bir fiil mi? Düzensiz bir fiil. Onun için ikinci hali olan went alıyorum. I went to. Nereye gittim? Okula. School. Ne zaman gittim? Yesterday. Dün. Ben burada I went to school yesterday diyerek dün okula gittim şeklinde cümlemi ifade etmiş oldum. What did you do last week? Geçen hafta ne yaptın? Geçen hafta odamı temizledim diyelim. Peki olumlu bir cümle kuracağım. Olumlu cümlemi kuruyorum. Öznemi getirdim. Arkasından ne dedim? Temizle, odamı temizledim. Fiilim ne? Temizlemek. Temizlemek İngilizce'de ne arkadaşlar? Clean. Clean düzenli fiil mi? Düzensiz fiil mi? Düzenli fiil. E D takısını getirdim. I cleaned. Neyi temizledim? My room. Odamı temizledim şeklinde cümlemi kurdum. Peki ben bunu olumsuz yapsaydım, odamı temizlemedim deseydim nasıl bir cümle kurmam gerekiyordu? Öznemi getirdim. Arkasından geç, geçmiş zamanda olumsuz bir cümle kuracağımdan dolayı didn't'ımı getirdim. Ardından fiilin birinci halini getirdim. I didn't clean my room diyerek odamı temizlemedim anlamına çıkan olumsuz cümlemi ifade etmiş olurdum. Harika. Arka sayfamdan devam ediyorum. Arka sayfamda ne demişiz? Translate the sentences into English. Cümleleri İngilizce çeviriniz demişiz. Hemen çevirelim. Dün onunla kahve içtik. Arkadaşlar dün onunla kahve içtik. Kim içti? Biz içtik. Öznem ne? We. Peki. İçmek neydi? Drink. Drink düzenli bir fiil mi? Düzensiz bir fiil mi? Düzensiz bir fiil. İkinci hal nedir? Drank. Drank'i yazdım. We drank. Ne içtik? Kahve, coffee. Kimlerle? Onunla. With. Onunladan kastımız kim olsun? Örneğin Selin olsun. Selin'den ben arkadaşlar nasıl bahsederim? She olarak. Ama ben bunu ne yapacağım? Nesne olarak kullanacağım. With. She'nin nasıl nesneleştirebilirim? Her şeklinde. We drank coffee with her diyerek biz onunla kahve içtik şeklinde cümlemi ifade etmiş olurum. Geçen hafta pizza yedik. Kim yedi? Biz yedik. Yemek neydi arkadaşlar? Eat. Eat düzenli bir fiil mi? Düzensiz bir fiil mi?
Düzensiz bir fiil. İkinci haline ate. We ate pizza. Pizza. Arkadaşlar bakın bu T olacak. Pizza şeklinde okurken pizza şeklinde. We ate pizza pizza last week. Biz geçen hafta pizza yedik diyoruz. Anahtarımı evde unuttum. Hmm. Peki. Arkadaşlar unutmak neydi? Birinci hali normalde unutmak forget. Kim unuttu? Ben unuttum. Peki forget arkadaşlar düzenli bir fiil mi? Düzensiz bir fiil mi? Forgot arkadaşlar. Forgot. I forgot. Anahtarımı evde unuttum. I forgot. Neyi unuttum? Benim anahtarımı. My key. Nerede? Evde. At home. I forgot my key at home şeklinde cümlemi ifade ettim. Burada da ne yapmıştık arkadaşlar bakın. Düzensiz bir fiil olduğu için yine ikinci haline aldık. Drink'in ikinci haline drunk. We drank. Burada da forget, forgot şeklinde yazdık arkadaşlar. Peki. Dün onu görmedim. Hmm, olumsuz bir cümle ifade edecekmişiz. Kim görmedi? Ben görmedim. Olumsuz bir cümle kuracağımdan didn't direkt olarak getirdim. Görmek neydi arkadaşlar? See. Kimi görmedim? Onu görmedim. Onu görmediğimden kastım kim olsun? Mehmet'i olsun. Peki ben Mehmet'ten cümle içinde nesne olarak nasıl bahsedeceğim? Özne olarak he olarak bahsediyorum. Nesne olarak I didn't see him diyerek dün onu görmedim şeklinde cümlemi ifade etmiş oluyorum. Ve bir diğer soruma geçiyorum. Fill in the blanks with was were. Boşlukları was ve were ile doldurunuz. Arkadaşlar was ve were'ün kullanım amacı geçmiş zamanda iki olay arasındaki geçen, yani geçmişte devam eden bir süreliğine devam eden olayı ifade etmek için kullanılır. Şimdi geçmiş zamanda simple past tense'te past tense'te mesela televizyon izlemek üzerinden gidelim. Televizyon izledim deriz değil mi? İzledim bitti. Ama bir de izliyordum demek var. Yani geçmiş zamanda bir periyottan bahsediyoruz. İşte ben bu durumlarda was were'ü kullanıyorum. Burada dikkat etmem gereken şey I'dan sonra, he'den sonra, she'den sonra ve it'ten sonra ben was getiriyorum arkadaşlar. Mutlaka you, we, they'den sonra ise were getiriyorum. İşte bu kadar basit. I was in America in twenty ten. iki bin onda Amerika'daydım. The students, hmm, the students, öğrenciler dün okuldaydı diyecekmişiz. Burada arkadaşlar öğrencilerden kastı ne? Birden çok kişi değil mi? Öğrenciler. O zaman birden çok kişiden bahsediyorsam aslında bu özne olarak nedir? They'dir. They'den sonra ben neyi getiriyorum? Were'ü were'ü getiriyorum. They, the students were at the school yesterday diyerek bu cümlemi de ifade etmiş oluyorum. Robert and Sue Robert and Sue hastaydı diyecekmişiz. Arkadaşlar Robert ve Sue dün hastaydı diyecekmişiz. Burada arkadaşlar isme bakarak direkt olarak burada he ve she var diyerek was getirme hatası yapmıyoruz. Burada birden çok kişiden bahsettiği için Robert ve Sue dediği için yine aynı şekilde burada they öznesini dikkate alıyoruz. They'den sonra hangi Geliyordu, were geliyordu. Robert and Sue were ill yesterday diyerek Robert ve Sue dün hastaydı şeklinde cümlemi ifade ettim. Your sister, senin kız kardeşin ne oluyor arkadaşlar? She oluyor. She'den sonra ne geliyor? Was geliyor. She was five years old two years ago. iki yıl önce senin kız kardeşin beş yaşındaydı diyoruz. The weather. The weather nedir arkadaşlar? Hava. Hava nedir? It ile bahsedilir. It'ten sonra ne gelir? Was gelir. It was very cold last week. Geçen hafta çok soğuktu şeklinde cümlemi ifade ettim. Ve bu sayfamı da mükemmel bir şekilde sonlandırmış oldum. Ve sayfamı fırlattım gitti arkadaşlar. Evet, simple past tense'ı uğurladık. Was were'ı uğurladık. Şimdi simple present tense, yani geniş zamanda arkadaşlar. Peki geniş zamanda ben cümlemi kurarken nelere dikkat ediyorum? Az önce geç, geçmiş zamanda yaptığımız gibi bir bahsedelim. Arkadaşlar, geniş zamanda eğer ben olumlu bir cümle kuruyorsam ve ben cümleme I, you, we, they öznelerinden herhangi biriyle başlıyorsam bunlardan sonra gelen fiilimin direkt olarak birinci halini alıyorum. Eğer ben geniş zamanda olumlu bir cümle kuracaksam ve cümleme he, she, it öznelerinden herhangi biriyle başlıyorsam bunlardan sonra gelen fiile arkadaşlar ben mutlaka s takısı eklemeyi unutmuyorum. Bu da özel durumlara göre S alabilir, E S alabilir, I E S alabilir. Peki ben olumlu halinden bahsettim. Bahsettim. Peki ben cümleyi olumsuz olarak geniş zamanda kurmak istersem ne yapacağım? Arkadaşlar, I, you, we, they öznelerini seçerek geniş zamanda olumsuz bir cümle kuracaksam ben şayet bunlardan sonra direkt olarak don't'u getiriyorum standart olarak, ardından fiilin birinci halini getiriyorum. Eğer ben geniş zamanda olumsuz bir cümle kuracaksam ve cümleme he, she, it öznelerinden herhangi biriyle başlıyorsam bunlardan sonra doesn't olumsuzluk anlamını katmak için getiriyorum. Arkasından fiilimin birinci halini getiriyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey, çok sık hataya düşüyorsunuz arkadaşlar bu konuda. Şimdi burada ne dedik? Geniş zamanda olumlu cümle kuruyorsam özneden sonra gelecek fiil s takısı alıyor dedim. Dikkat ediyoruz, olumsuz cümlede he, she, it öznelerinden sonra direkt olarak doesn't'ı getiriyorum. Fiile kesinlikle s takısı eklemiyorum arkadaşlar. Doesn't'tan sonra birinci halini yazıyorum. Peki bu doğrultuda ben örneklerimi çözeyim. Ben kahvaltıda kahve içerim diyeyim. Burada arkadaşlar cümleme I öznesiyle başlamışım. Olumlu bir cümleden bahsediyorum. Peki olumlu bir cümleden bahsediyorsam I öznemi seçmişim. Arkasından ne yapacağım ben? Direkt olarak fiilimin birinci halini yazacağım. Yani olduğu gibi yazıyorum fiilimi. I drink coffee at breakfast. Kahvaltıda kahve içerim şeklinde cümlemi ifade etmiş oldum. Gayet basit bir şekilde. Burada parantez içerisinde not var arkadaşlar fiilimizin yanında. Burada bizde bizden istenen olumsuz bir cümle kurmamız. Peki cümleme hangi özneyle başlamışım? You öznesiyle başlamışım. Geniş zamanda olumsuz bir cümle kuruyorum arkadaşlar. Peki ben you öznesiyle başlamışım. Öznemi seçtim. Ardından ne yapacağım klasik olarak? Don't'u getireceğim cümleye olumsuzluk anlamı katmak için. Don't'tan sonra ne yapacağım? Fiilimin birinci halini yazacağım arkadaşlar. Direkt play yazacağım. Ve you don't play basketball diyerek sen basketbol oynamıyorsun, oynamazsın şeklinde cümlemi ifade ediyorum. Biz haftada üç gün İngilizce çalışırız diyeceğiz. Geniş zamanda olumlu bir cümle ifade ediyorum. We öznesiyle cümleye başlamışım. Ardından ne yapıyorum? Direkt olarak fiilin birinci halini getiriyorum. Ve we study English three days a week diyerek bu cümlemi de tamamlamış oluyorum. Onlar Ankara'da yaşıyorlar diyeceğiz arkadaşlar. They öznesiyle başlamışım. Olumlu bir cümleden bahsediyorum. Direkt olarak ne yaptım? Parantez içine fiilin birinci halini yazdım. O her sabah peynir yer diyeceğiz. Burada arkadaşlar özneme ne ile başlamışım? He ile başlamışım. Geniş zamanda olumlu bir cümleden bahsediyorum. Geniş zamanda olumlu bir cümleden bahsedeceksem ne yapıyorum arkadaşlar ben öznemi seçtikten sonra fiilime s takısı getiriyorum. Yani eat eats diyeceğim ve he eats cheese every morning diyerek o her sabah peynir yer şeklinde cümlemi ifade ediyorum. She, o erken uyumaz diyeceğiz arkadaşlar. Peki burada ne yapıyorum? Öznemi seçmişim. Geniş zamanda olumsuz bir cümle ifade ediyorum. Geniş zamanda olumsuz cümle ifade ederken ben öznemi seçtikten sonra mutlaka doesn't'ı getiriyorum. Ve doesn't'ı getirdikten sonra s takısı eklemek gibi bir hata yapmıyorum. She ile başlıyorum diye. Çünkü olumsuz bir cümle ifade ediyoruz. Direkt olarak fiilin birinci halini yazdım ve she doesn't sleep early diyerek o erken uyumaz şeklinde cümlemi ifade ettim. Peki arkadaşlar, olumlu ve olumsuz cümle formundan bahsettik. Peki ben soru cümlesi yapmak istersem ne olacak geniş zamanda? Yapmam gereken şey şu arkadaşlar. Eğer, eğer ben geniş zamanda soru cümlesi oluşturmak istiyorsam ve soru cümlelerimi I, you, we, they öznelerinden herhangi biriyle oluşturmak istiyorsam, kalem uçtu dayanamadı, hızıma dayanamadı, evet. I, you, we, they öznelerinden herhangi biri ile soru oluşturmak istiyorsam bunlardan önce mutlaka do getiriyorum. Öznemi yazıyorum, arkasından fiilin birinci haline getiriyorum. Yani do I verb bir fiilin birinci hali. Do you fiilin birinci hali. Do we fiilin birinci hali. Do they fiilin birinci hali. Hepsinde birinci halini alıyorum. Eğer ben öznemi he, she, it öznelerinden herhangi biri olarak seçip soru cümlesi kurmak istiyorsam geniş zamanda bunlardan önce de does getiriyorum arkadaşlar. Ondan sonra öznemi seçip arkasından verb biri getiriyorum. Bakın burada ne demişiz? You. You ile soru cümlesi kurmuşuz. Direkt olarak do'yu getirdim. Do you, ondan sonra fiilin birinci halini yazmışım. Do you work five days a week? Haftada beş gün çalışıyor musun şeklinde soru cümlemi ifade etmiş oldum.
Burada she ile bir soru cümlesi kuracağıma göre does'ı getirdim. Arkasından okumak fiilinin read'in birinci halinde olduğu gibi yazdım. Does she read a book every night? O her gece kitap okur mu şeklinde cümlemi ifade etmiş oldum. Peki olumsuz soru cümlesi yapmak isteseydim ne olacaktı? Tek yapmam gereken arkadaşlar bunu don't yapmak, bunu da doesn't yapmak. Don't you work five, five days a week? Haftada beş gün çalışmıyor musun? Doesn't she read a book every night? O her gece kitap okumuyor mu şeklinde geniş zamanda sorumu ifade etmiş olurum. Ve jet hızında beş dakikada Beşiktaş yaparak konumuzu, yazılı hazırlık çalışmamızı mükemmel bir şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Anlamadığınız bir yer olursa lütfen yorumlarda belirtin. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.